Hadi bakalım. Şimdi Bled Gölü'ne doğru gidiyorum arkadaşlar. Niye böyle? Boşta duruyor ama hayırlısı bakalım. Ne lazım? Yakamızı kapatalım. Şu çanta çok iyi oldu.
Selamlar arkadaşlar. Bled Gölü'nü özellikle yayınlamak istiyorum. Çünkü Avrupa turumun başlangıç noktası burası. Geçen yıl biliyorsunuz bir Balkan turu yapmıştım yine motosikletle. Dolayısıyla Slovenya olan kısmı bu sefer trenle geldim. Daha doğrusu Avusturya'ya kadar trenle geldim. Eğer detayları bilmiyorsanız bir önceki Optima Express videolarımı izleyebilirsiniz. Çünkü bu trene motosikletinizi de yükleyebiliyorsunuz. Tren bu arada Avusturya'da Villach'ta bırakıyor ve Slovenya'ya geri dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama geri dediğim için gözünüz korkmasın. Sadece 45 dakikalık bir yol var Bled Gölü'ne kadar. Dolayısıyla ben motorumu aldıktan sonra önce Slovenya'ya geçtim. Yalnız bu yolda dikkat etmeniz gereken iki konu var. Çünkü hem Avusturya'dan geçiyorsunuz hem de Slovenya'ya giriş yapıyorsunuz. Her iki ülkede otoban kullanımı için vinyet istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk iş indiğiniz yerde en yakın benzinlikte vinyet satın almak. Avusturya vinyetinin detayına diğer videoda değineceğim. Şimdi Slovenya için konuşuyorum. Slovenya'da minimum 7 günlük vinyet satın alabiliyorsunuz. Ve size bu şekilde bir e-fatura gibi bir fiş veriyorlar arkadaşlar. Ve bunu hep yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Eğer vinyetsiz yola çıkar ve herhangi bir kontrole girerseniz cezası 300 euro. O yüzden bu konu önemli. Slovenya'da 7 günlük vinyet ücreti de 8 euro. Avusturya'dan Slovenya'ya geçerken de sadece bir tane gişe geçtim. Ona da 5.80 euro ödedim.
Şu anda Bled Gölü'ne doğru iniyorum arkadaşlar. Var. Tabii burası turistik bir yer. Çok da aralardan geçesim yok. Zaten geldim, acelem yok. Şöyle yine beni görsünler. Geçsem bir şey olmaz aslında ama.
Slovenya'da, Avusturya'da, Almanya'da Türkiye'deki gibi motor kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü orada çok iyi bakmıyorlar bu konuya. Yani normal araç gibi, araba gibi trafikte beklemeniz gerekiyor.
Oo. Bismillah.
Burası Julian Alplerinde Bled kasabasında bir göl arkadaşlar ve imkanı olan herkesin görmesini öneririm. Buraya tabii motosikletle değil uçakla da gelebilirsiniz.
Ya olaya bak.
İstanbul'dan kalkan uçak var mesela.
Baksanıza. Abi, benim burada bir yerde durmam lazım.
Önce biraz göl etrafında keşif için turladım motorla arkadaşlar ama gördüğünüz gibi motoru çekebileceğiniz ya da aracınızı çekebileceğiniz buralarda herhangi bir yer yok.
Ya.
Araçlar için otoparklar gördüm ama yukarıdaydı mesela onlar. Dolayısıyla ben bir süre motor park etmek için yer aradım. Hatta bir yerde kenara çektim, hani bakayım nerede ne var diye. Şöyle bir etrafa bakarken böyle yukarıdan bir ses oraya park edemezsin hanımefendi falan dedi. Dolayısıyla mutlaka cezası da vardır arkadaşlar. Ben ne yaptım? Orada bir tane restoran vardı. Motorcular oraya çekiyordu. Zaten yol üstünde solda göreceksiniz orayı. Oraya park ettim. Sonra yaya olarak gezdim.
Hadi yarış. Haydi yarış. Çok iyi. Nerede durabileceğimi şey yapmaya çalışıyorum.
Şu temizliğe bakın göldeki.
Var ya, sırf burası için geldim Slovenya'ya. Güzelliğe bak Allah'ım. Bu arada adaya geçilebiliyor arkadaşlar. Az önce de gördünüz, Planta adında geleneksel bir tekne var. Yaklaşık 20 kişi taşıyor. Onunla geçilebiliyor. Bled Gölü'nde yüzüyorlardı. Burası ben geldiğimde doluydu arkadaşlar. Güneşleniyorlardı. Bayağı bikiniler, mayolar. <laughs> Kız etrafı gezeyim. Geldim oturdum bayağı. Çünkü ilk durağım burası oldu. Trenden indikten sonra direkt Slovenya'ya geldim. Buraya bu arada yani hiçbir yerde motor koymaya yer bulamadım. Herhalde yasak yol kenarları. O yüzden bir restoran gibi bir şeyin kenarına park ettim. Buraya hep böyle bisikletliler, yürüyüş yapmak isteyenler geliyor herhalde. Trekking gibi bir yer. Şuraya bak. Güzelliğe bak. Pırıl pırıl. Şurayı çekmek istiyorum. Buradan daha iyi çıkabilir aslında. Durun. Deneyelim.
Ve drone'umun son hali bu şekilde.
Lan drone'umu veriyorum ben.
Kanatları hiçbir şey olmadı ama kameranın kenarında iki parça kayboldu arkadaşlar.
İyi. Bir yerden dönerim.
Şöyle ki drone'u ben bulmadım. Oradaki arkadaşlardan biri buldu.
Yeşilliğe bak.
Zaten balık tutanlar falan hep birlikte havada drone aradık. Çünkü orası askeri bölgeymiş. Bu arada normalde yasakmış. Herhalde ucuz kurtuldum diye düşünüyorum. Sinyalim gitti ve drone'un kumandasının ekranı gitti arkadaşlar. Simsiyah oldu ekran. Ve uzun süre drone havada kaldı. Dolayısıyla şarjı bitmek üzereyken tekrar ekranım geldi. O arada da ağaçların arkasında kalmış ve ben onu göremedim. Konum olarak da hiç bilmediğim bir yer olduğu için. Neyse, çok şükür diyorum. En azından drone hala benimle. Daha sonraki bölümlerde onu yaptırmaya götürdüm bu arada. Çünkü biliyorsunuz ki bu seyahatimin ilk günüydü. Neyse, nazarlık olsun dedim. Çok takılmadım açıkçası. Çünkü ekranım kapanınca, havada kalınca yani dedim herhalde bu düşecek göle. Sonra ama ağaçların arasında düştüğünü görünce bir arkadaş getirdi. Oradan sesi duymuş, düşme sesini. Ve hani tabii bakmamış etrafa bir parçası var mı diye. Ben de o anki stresle oradan hızlıca uzaklaştım. Bu arada burası da Slovenya'da kalacağım köy. Şimdilik burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Lütfen turumu takip etmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olup videolara yorum yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.